Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Rad suresi ayet 11'de bizlere şöyle buyuruyor. Bir kavim kendini değiştirmedikçe ben onları değiştirmem. Kavim, topluluk kelimesini şahsa da tekabül ettirebiliriz. Yani bir kul kendini değiştirmedikçe, değiştirmeye çalışmadıkça ben onu değiştirmem buyuruyor. Bu ayeti iki türlü anlayabiliriz. İyi olan kavim ya da şahıs yanlış yollara sapmadıkça ben onları saptırmam. Yani arada hatalar yapılsa da tövbe edip af dilemek doğru yolda devam etmek demektir. İkincisi, kötülüğü tercih eden bir kavim ya da şahıs da doğruya yönelmedikçe ben onlara hidayet etmem buyuruyor. Arada ufak tefek pişmanlıklar yaşasa da hataları, yanlışlığı gözüne hoş görünen ve yapılan kötülüklerde ve isyanda ısrar etmek hidayete engeldir. Kıymetli dostlar, bu dünya hayatı tamamen imtihanlardan ibarettir. Her halimiz, her tavrımız, yaptıklarımız ya da yapmadıklarımız sonucunda sınavı geçip geçemeyeceğimiz meydana çıkacaktır. Zariyat suresi 56. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz yaratılış sebebimizi gayet net bir şekilde şöyle açıklıyor. Ben insanları ve cinleri sadece bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu şu demek değildir. 24 saat alnın secdede olsun, bütün ömrün oruçlu geçsin, hayatın nimetlerinden istifade etme demek değildir. Sana okuma demiyor Allah. Doktor olma, mühendis olma, ticaretle uğraşma demiyor. İşçi olma, çöpçü olma da demiyor. Aksine İslam'ın ilk emri, ilk ayeti okudur. Ama devamında ne buyuruyor? Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani oku, doktor ol, mühendis ol, işçi ol, çöpçü ol, tüccar ol. Ama Rabbini bilen, kul olduğunu bilen, Allah'ın emir ve yasaklarına uyma gayretinde bulunan dürüst, iyi ve iyiliksever bir kul ol. Sadece Allah'a kul ol, özgür ol. Yoksa doktor vesaire makam, mevki sahibi, yetki sahibi olmuşsun ama yaratıcını bilmiyorsun. Yaratılış gayeni bilmiyorsun. Kazandıklarını Karun gibi kendinden biliyorsan sonun muhakkak hüsran olur. İslam güzel ahlaktır. Ben de güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuran peygamberin ümmeti olarak bizlere düşen onu taklit ve takip edip ahlakımızı güzelleştirmeye çalışmaktır. Şimdi aklımıza şöyle bir düşünce gelebilir. Benim kalbim temiz, kimseye zarar vermiyorum. Hayvanları seviyorum, doğayı seviyorum ve koruyorum.
Çevreme elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum vesaire vesaire. Arada bir içki içmemin kime ne zararı var? Bir noktaya kadar haklı görünebilirsin. İçki içmenin belki etrafındakilere kötü örnek olmaktan başka zararı olmayabilir. Ama senin kendine zararı var ve İslam kişinin kendisine zarar vermesini de yasak. Önemli not. Burada içki sadece bir örnektir. Sen içki yerine kumarı, zinayı, yalanı ve başka yanlışları koyabilirsin. Yani içki içmekle birkaç yanlışı birlikte yapmış oluyorsun. İlki Allah'ın haram kıldığı bir fiili işliyorsun ve kendine zarar vermekle ikinci hatayı yapıyorsun. İçki içtiğin için ibadet hayatın olumsuz etkileniyor. Namaz kılmıyorsun, kılamıyorsun. Bir diğer konu, hani demiştin ya benim kalbim temiz. Peki sence namaz kılanlar, oruç tutanlar, Allah'ın emir ve yasaklarına uymaya çalışanlar kalpleri temiz olmadığı için mi bütün bunları yapıyorlar ya da yapmaya çalışıyorlar? Peki Peygamberimizin kalbi de haşa temiz değil miydi ki sabahlara kadar namaz kılmaktan ayakları şişerdi? Ümmeti için gözyaşı dökmekten gözlerine uyku girmezdi. Elindekini avucundakini dağıtmaktan bazen günlerce boğazından bir lokma geçmezdi. Daha çok örnekler verilebilir elbette ama konuyu çok da dağıtmayalım. İyi ama o peygamberdi, seçilmiş ve korunmuştu. Hem zaten birçok Müslüman gösteriş için namaz kılıyor, ticaretine dürüst değil vesaire vesaire. Kıymetli kardeşim, sen sana düşeni yap. O hatalı olanları değil, peygamberi ve onun yolundan gidenleri takip et. Hata İslam'da değil. Sen o hatalı insanları değil, hatasız İslam'ı takip et. Şimdi dostum, iyi insan olmak, kimseye zarar vermemek, hayvanları, doğayı sevmek, korumak, kalbinin temiz olması, gıybet, dedikodu, iftira yapmamak zaten senin görevin, yani yaratılış amacın. Bütün bunları zaten yapman bekleniyor senden ve bunların yanı sıra Allah'ı bilmen, yani doğru bir şekilde iman etmen, onun emir ve yasaklarına uyman, ibadetlerine riya karıştırmadan az da olsa devamlı olmasına dikkat etmen gerekiyor. Şimdi en başa dönelim. Hani Rabbimiz buyurmuş ya, kendini değiştirmeyeni ben de değiştirmem.
Gerek fert gerek toplum olarak başımıza gelen bela ve musibetlerin, salgın hastalıkların, doğal afetlerin ve benzeri sıkıntıların def edilmesini, üzerimizden kaldırılmasını istiyorsak önce fert, sonra toplum olarak kendimizi bir hesaba çekelim, bir kontrol edelim. Nerede hata yapıyorum? Nelerde hata yapıyoruz? İşte hatalarımızı tespit ettikten sonra yapacağımız işlem hatalarımızdan, yanlışlarımızdan dönmeye gayret etmektir. Yüce Rabbimiz bir kutsi hadiste şöyle buyuruyor. Kulum bana bir adım yaklaşırsa ben ona 10 adım yaklaşırım. O halde biz bir adım atalım, kötü veya yanlış huylarımızı, alışkanlıklarımızı değiştirmeye başlayalım, gayret edelim. İşte o zaman göreceğiz ki Allah Celle Celaluhu da bize hidayet edecek ve değişmemize fırsatlar yaratacaktır. Gayret bizden, hidayet Allah'tan. Allah'a, Resulüne ve Ehli Beytine emanet olun.